yirmi Ocak. Size şimdi bir güzel kullanışlı bir ürün göstereceğim arkadaşlar. Her evde gerek olması gerektiğini düşünüyorum. Önce onu tanıtacağım. Sonra en süper fiyatları çekeceğim. Bakın arkadaşlar, şu bir raf vari, ince uzun, iki buçuk kat diyelim. Baharatlık koy, üstüne küçük küçük çiçeklerinden koy, mutfağa götür, odana götür. Vallahi çok kullanışlı bir şey. Fiyatı da iki yüz otuz dokuz lira. Bir tane kalmış, samimi olarak bunu da ben alacağım. Koltuğumun altına aldım, kasaya götürüyorum. Bitmesin, bir tane kalmış. Ben böyle cıngıllı şeyleri de severim açıkçası. <laughs> Suyumla birlikte beklesin. Şimdi esas fiyatlara gelelim. Hala Sırım'ın natürel zeytinyağı yüz seksen beş lira. Ben komiliciyim diyorsanız da Komili'nin Riviera'sı yüz doksan beş lira. Bu da Sinangil'in Alpa unu arkadaşlar. seksen beş lira. Sinangil için müthiş bir fiyat. Sehpayı evde kurunca onu da çekip paylaşacağım sizlerle. dört litre bu hırpo çamaşır suları arkadaşlar. elli yedi lira, çok iyi bir fiyat. dört litre peroslar yüz yirmi dokuz lira. Güzel fiyat arkadaşlar. Family tuvalet kağıdı böyle alırsanız üç katlı on altılı seksen beş lira, kırklısı iki yüz on üç liraya gelir. Bakın hiçbir yerde bu fiyat yok. En ucuz veren iki yüz otuz dokuz liraya veriyor. Böyle alırsanız iki yüz on üç liraya geliyor. Bu da altı tane Family havlu kağıt altmış beş lira arkadaşlar. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?